Baba, bisiklet sürebilir miyiz?
Evet baba. Bisiklet sürmek çok eğlenceli oluyor.
Tamam, sürün.
Gidelim mi amca?
<laughs> Hadi siz gidin.
Hadi.
Teyze, bisikletinizin tekeri patlamış.
Ah, inanamıyorum. Prensimle bir bisiklete binemedim. Tekerlek patladı. Bu hiç adil değil. İyi de biz şimdi ne yapacağız söyler misin?
Neden benimle bisiklete binmiyorsunuz?
Seninle mi bineyim? Aa, tamam, ben süreyim ama. Hadi gidiyoruz.
Görüşürüz Fil.
Virendra, ben su içebilir miyim?
Hı hı. Şu tekeri şişirir misin lütfen?
Peki efendim.
Bisikletiniz hazır.
Sağ ol. Geriye bir tek ikimiz kaldık. Geri kalan herkes binip gitti. Benimle binebilirsin. Bisikleti ben sürerim. Arkama gel.
Bu sefer hiç efor sarf etmeden hallederiz demiştim. Sadece ona geçmişini hatırlatacaktık. Ve o ölecekti. Beyin kanaması geçirecekti ama ben kalp krizi geçirmeden ona hiçbir şey olmayacak.
Hayır, hayır böyle konuşma lütfen.
Bak benden söylemesi, 6 aydır kafanı çalıştırmıyorsun. O yüzden paslanmıştır. Temizlemen lazım. O satılık gelini öldürmek için bir yol bul. Onu hayatımızdan çıkaralım. Sonsuza kadar kurtulalım. Öyle ya da böyle kurtulmamız gerek.
Ben söyleyeyim. Oturun. Sizi ilk gördüğüm an anlamıştım. Müstakbel gelinimi hayatınızda istemiyorsunuz. Ben de bunu istiyorum. Biliyorum. Dani, Virendra'nın eşiydi. Ama artık onun torunumun karısı olmasını istiyorum ben.
Üçümüz de aynı şeyi istemiyor muyuz ha? Düşmanımın düşmanı dostum değil midir? Ne dersiniz? Birlikte, birlikte hareket etmeliyiz.
Madem anlaştık, size Revari çayından ikram edelim.
Ne güzel.
Böylece Londra'dakiler bile Revari çayını öğrenir.
Babaanne, bugün çok eğlendik. Bu köy gerçekten görülmesi gereken bir yermiş. Bugün hayatımın en güzel günlerinden biriydi.
Evet babaanne, kelimeler kifayetsiz kalır. Aynı prensim gibi.
Ne güzel. Herkesin keyfi yerinde. Hadi bakalım. Herkes odasına gidip güzelce bir uyusun. Çünkü yarın karvaçot için erken kalkmalısınız. Sargı yiyeceksiniz.
Yarın karvaçot mu var?
Yarın karvaçot mu var?
Evet ve senin de Dakş için oruç tutmanı istiyorum kızım.
Babaanne, lütfen yapma. Dani zaten hasta. Buna gerek yok. Benim için niye bütün gün aç kalsın ki? Dani'nin benim için aç kalmasını istemiyorum. Lütfen babaanne. Belki sonra yaparız.
Dakş, bazı gelenekler yıllardır sürer. Bunlar moda gibi değişmez oğlum.
Babaanne.
Bak, her evli kadın kocasının uzun ömürlü olması için oruç tutar. Dani'nin de senin için tutmasını istiyorum. Bunlar bizim geleneklerimiz. Eğer Dani bunları yerine getirmezse çocuklarınız ne yapacaklar ha?
Babaanne, çocuklar şimdi... Ya sen ne diyorsun?
Şimdi değil ama ileride olmayacak mı? Doğduklarında onlara aile gelenek ve göreneklerimizi öğretmeyecek misiniz? Ha? Siz de öğrenmelisiniz.
İyi tamam ama...
Bak, sorun değil. Babaannem doğru söylüyor. Düğünü geleneklerimize göre yapıyorsak bunları da yerine getirmemiz gerekiyor. Tamam, ben oruç tutacağım. Karvaçot'a katılacağım babaanne.
Aferin.
Dani, emin misin?
Sorun değil.
Tamam.
Ama Bayan Dani, oruç düğünden sonra tutulmalı. Ve siz daha evlenmediniz yani.
Ne olmuş? Sonuçta nişanlılar. Dani müstakbel eşi için tutacak. Hadi uyumaya gidin ve yarın erken kalkın. Saatini geçirmeden sargıyı yiyelim. Heh.
Peki, tamam.
Gel.
Hadi.
Hadi aptal kız, dönüp bana bir kez bak.
Altın bilezikler mi? Vir'in cebinde bunların ne işi var? <laughs> Yarın karvaçot için. Vir bunları bana hediye için mi almış? Bu demek ki Vir bana karşı <laughs> duygular beslemeye başlamış. İlk önce elbise, <laughs> şimdi de bunlar. Neyse, sürprizini bozmak istemiyorum tabii ki. O yüzden sizleri geri onun cebine koyacağım.
Hadi, iyi geceler o zaman. Ben gidiyorum. Yarın görüşürüz. Gün doğar doğmaz. İyi geceler.
Bir dakika. Niye sabah? Hem o kadar erken yemememiz gerekiyor. Bunu bilmiyor musun?
Ben de oruç tutacağım. Ne de olsa artık hayat boyu eşim olacaksın. İş ortaklığı nasıl eşitse bu da öyle eşit olmalı. Sen oruç tutuyorsan o zaman ben de oruç tutmalıyım. Sen ne yaparsan ben de onu yaparım, tamam mı?
Seni akılsız. Sadece kadınlar kocası için tutar. Erkekler tutmaz.
Sen benimle evlenmiyor musun? Ya ölürsen? Yeni evleniyoruz burada. Ben de senin için oruç tutmalıyım, tamam mı? Bak, hayat çok kısadır. Ya erken ölürsen, ha?
O zaman ben sensiz... <laughs>
Ne kabasın?
Bu Roşan da beni sürekli arayıp duruyor. Şimdi konuşmayacağım. Eğer sen erken ölürsen ben sensiz ne yapacağım söyle bana.
Tamam kaba adam, tamam. Sen de oruç tut. Kim bilir belki senin orucunla daha uzun yaşarım ve belki de birlikte oruç tutarsak ölene dek kalabiliriz, değil mi?
Ölene dek değil, sonsuza dek.
Kitapların üstü tozlansa da hikayeleri eskimez aptal kız. Senin hikayen benimle başladı ve benimle birlikte bitecek. İlk orucunu benim için tuttun ve yarın da benim için tutacaksın. Geçen sefer yaptığımız gibi orucunu ben açacağım. Bu da sana sözümdür. Göreceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.